Cümleten selamünaleyküm. Ürgüp Ulaş köyünde bağ buduyoruz. Budadığımız Dimrit siyah üzümüdür. İsmim Burhan İlhan. Yer çubuğu olarak yetiştiriyoruz. Nasıl bağ budanır? Onları göstereceğim. Kalemde iki tane işlek vardır. Şu bir, şu iki. Bu geçen seneden bırakan kalem üç göz bırakılmış. Bu erkektir, şu dişi kalemdir. Yukarıdan erkek deriz. Erkek kalem her zaman alınır. Buradan da dişi kalemden kalemin kalınlığına göre 2 veya 3 göz bırakılır. Bu şekilde budama yapılır. Bitkiyi yapacak olan dişi kalemdir. Şu gördüğünüz dişi kalem, şu erkektir. Erkek alınır. Dişi kalem kalınlığına göre 1, 2, 3 göz arası değişir. Bu şekilde budama yapılır. Bölgemizde yetiştirdiğimiz üzüm fidanlarından köklendirilmiş çeşitlerimiz sınırlı sayıda elimizde kalmıştır. İstenilen adrese kargo ile gönderilir. Şu kalemden geçen sene bırakılan kalemin buradakine dişi kalem deriz. Şu uçtaki erkek kalemdir. Erkek her zaman alınır. Çubuğun gelişimine göre erkek kalemde bırakılabilir. Sonuç ortada.